Evet. 3+1 dairemiz. Girişte sol tarafta geniş bir salon ve parkeler. Aydınlık. Şöyle bir L şeklinde salon. Herhangi bir masraf yok. Burada bir balkonumuz mevcut. Evet. Balkondan içeriye geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi böyle geniş bir salonla karşılaşmaktasınız. Salondan çıktığımızda boydan boya bir koridor sizi karşılıyor. Hemen salonumuzun yanında L şeklinde bir mutfağımız bulunuyor. Mutfaktan çıktığımızda yine şu şekilde bir portmantomuz ve biraz daha ilerlediğimizde sol tarafta bir odamız. Yine gördüğünüz gibi boyası tamamıyla yapılmış, herhangi bir masrafı bulunmayan, alt zemin laminat parke ile donanmış, karton piyerle dönülmüş bir odamız bulunuyor. Yine hemen odamızın yanında yine aynı büyüklükte ikinci bir odamızı görüyorsunuz. Bu odamız da çocuk odası, misafir odası olarak kullanılabilir. Evet, buradan çıktığımızda koridorun diğer ucunda ebeveyn banyolu ve böyle bir L girintisi bulunan ebeveyn banyosu olan Yatak odasını görüyorsunuz. Yine gördüğünüz üzere hiçbir masrafı yok dairemizin. Yine baktığımızda koridorun bir ucunda salon, diğer ucunda yatak odası. Koridorumuzdan geri doğru ilerlediğimizde odaların karşısında yine geniş şekilde banyomuzu görüyorsunuz. Küvetli bir banyo düşünülmüş. Burada da ıslak zeminler 50'ye 50 seramik olarak düşünülmüş ve uygulaması yapılmış bir durum sevgili kat maliklerimiz. Evet, dediğimiz gibi binamızda bulunan dairemizin herhangi bir masrafı bulunmamakta. Tekrar salonumuza geldik. Salonumuzdan döndüğümüzde hemen giriş kapısı, karşısında mutfak, yanında iki tane misafir ve çocuk odası, tam koridorun karşısı yatak odası ve diğer tarafta görmüş olduğunuz gibi bir banyomuz yer almakta. Evet, sevgili kat maliklerimiz, iş bu dairemiz Büyükçekmece 19 Mayıs Mahallesi Albatros Konaklarında olup 9 yaşında deprem sonrası yapılmış bir dairemizdir. Evet, asansörümüz bir katta çift daire ve hemen basamaklardan indiğimizde dairemizden girişe geliyoruz. Evet, girişimiz böyle güvenlikli bir site içerisinde ve hemen karşıda görünüyor. Dairemiz Albatros Konakları D blokta yer alıyor.